Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Önceden söyleyeyim. Daha sonra geçe kalıyor. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Söz annemde.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bizim kızımız nişanlanıyor. Ona güzel bir nişanlık alalım. Nişanlısına da bir takım elbise alalım. Ayakkabılar, takılar alalım. Ne dersiniz? Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Merhaba.
Merhaba.
Benim burada nişanlım olacaktı da.
Evet efendim, sizin nişanlınız şurada ileride oturuyor beyefendi.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ay hayatım merhaba.
Merhaba hayatım, hoş geldin.
Ne yapıyorsun? Baktın mı birkaç bir şey?
Seni bekliyorum ama hiçbir şey seçmedim.
İyi tamam hadi. Geçelim.
Önce senin kıyafetini seçelim, sonra benimkini de senin kıyafetine göre seçeriz.
Tamam hadi.
Güzel takım elbiseler var değil mi?
Evet. Ay bak buradaki taşlar çok güzel.
Evet, bir kıyafetini belirleyelim öyle.
Tamam. Ay şu çok güzel. Ay şunun.
Denemeye başla istersen, ne dersin?
Tamam ilk önce bir.
Ben şöyle oturayım.
İlk önce şundan başlasam iyi olur.
Bekliyorum.
Ay hemen geliyorum. Ve ben geldim.
Aa, hayatım çok yakışmış sana gerçekten.
Ay evet çok güzel oldu değil mi?
Ben beğendim.
Evet vallahi ben de beğendim.
Ama birkaç tane daha dene istersen.
Tamam. Senin şeyin de böyle beyaz seçersek belki bu güzel olabilir.
Evet, renkli bir şey de seçebilirsin.
Ay ben şunu seçmek istiyorum. Ha? Ay, alayım hemen ben geliyorum. Görüşürüz.
Ve tadadam, ben geldim.
Ay hayatım, harika olmuşsun. Bu sana çok yakıştı.
Evet. Ya ben de karar kıldım. Bu.
Ben de çok beğendim ama başka denemeyecek misin? Şu kırmızıyı da deneseydin.
Yok, almayayım ben.
O zaman tamam, sen bilirsin. Ayakkabıyla bir aksesuar da seç o zaman. Sonra benim kıyafetimi seçelim.
Tamam, ben bunları kasaya veririm. Taçımı da seçeceğim.
Üstündeki dursaydı ona göre taç seçseydin.
Aa, doğru. Şunu
Sonra gel git olmasın bize.
hemen şunu da şuraya bırakayım. Daha sonradan giyinirim zaten. Hadi.
Hadi bakalım.
Bak taçlar buradan başlıyor. Şimdi böyle mavi bir taç mı seçsek? Bir deneyeyim şunları.
Başka varsa bir bakalım yine.
Bu zaten olmaz diye düşünüyorum.
Olmaz.
Aa bak burada da var. Nasıl oldu?
Başka renk var mıdır acaba?
Şuna da bakalım.
Hayır, olmadı. Bunlar olmadı.
Tamam o zaman. Ha, soralım. Merhaba merhaba.
Merhaba efendim.
Şimdi ben kendime bir taç bakmak istiyorum da. Gördüğünüz gibi ben bu elbiseyi alacağım. Öncelikle bunu belirteyim. Böyle mavi bir tacınız var mı?
Olması lazım. Arkadaşlar size yardımcı olsunlar.
İyi tamam, biz dolaşırız. Şu tarafa gidelim. Ay, şu çok güzel. Nasıl oldu?
Ama uygun olmadı hayatım o sana.
O zaman bu?
Bir de ona bakalım. Evet, bu daha uygun oldu.
Ay evet. Çok güzel oldu.
Başka var mıdır acaba?
Ay bilmiyorum ki. Hadi gel gidelim.
Bir bakalım.
Ha, buradan sonrası damatlıklara geçiyor.
Benim kıyafetim üstündeyken acaba?
Şunu seçeyim ben. Ay hayatım, bu çok güzel oldu. Bekle, ben şurada bir şey görmüştüm. Hemen alıp geliyorum.
Ama onun mavisi hiç uygun değil hayatım. Ben beyaz giysem daha iyi olur sanki.
Ay çok yakıştı.
Ben beyaz takım giymek istiyorum sanırım.
Ay aman. Al. Çok güzel oldu değil mi?
Hayatım bunlar benim kendi takımlarım ama.
Kendi şeyini sen istemiyor muydun? Kötü mü oldu?
Şuradan takım bakalım.
Tamam, hadi. Hangisini istiyorsun?
Bak şu siyah pantolonlu takım çok güzel.
İyi, al bakalım şunu.
Ah işte bu benim takımım. Çok beğendim.
Oldu değil mi?
Çok güzel oldu. Ben çok beğendim.
Evet, bence de çok güzel oldu. Ay ağlayacağım.
Ağlama, sen ağlarsan ben de ağlarım. Aa, olmaz ama. Hadi mutluluk zamanı.
Aa, evet, mutluluk zamanı. Hadi o zaman şarkıyı patlatalım.
Hangi şarkıyı?
Ay dur, ne şarkısı neyse.
Hadi ayakkabı bakalım. Bunları alalım. Ayakkabıcıya gidelim.
Senin şeylerini bir poşette koydurmayalım. Direkt sen bunları giy.
Hayatım bunlarla gezeceğim zannettim. Korktum bir an.
<laughs> Papyonu da çıkar. Oldu. Şimdi ben de hemen soyunup geliyorum. Ay buranın da yolu bitmiyor.
Ha, hemen ben de giyinip geliyorum.
Ben ödemeyi yapayım o zaman bu arada.
Tamam. Al hayatım tacı. Şuraya yere 2 dakika koyayım. Merhaba. Kaçlı olacaktı ödememiz?
Tabii hemen.
Ben ödüyorum yoksa sen öder misin hayatım?
Ben ödeyeceğim hayatım tabii ki. Sen niye ödüyorsun?
Yok yok, ödedim bile. Evet, bu kadar bu kadar. Evet, teşekkürler, teşekkürler. Şunları da okutun bakayım. Ay çok ucuzmuş bunlar. Evet ya.
Gerçekten benim takım elbisem bayağı uygun fiyatlıymış.
Evet hayatım, 14.000 lira takım elbisen.
E hadi o zaman ayakkabıları da alalım.
Tamam. Ay benim bu taç şeyimde kalsın.
Olmaz hayatım, düşer falan yolda.
Aa, tamam o zaman. Hayatım ödemeleri yaptım. Ama ben çok yoruldum. Acaba yarın annemler benim yerime ayakkabı alışverişi mi yapsa?
Aa, yorulduysan o zaman bugünlük alışverişi bitirelim. Annenler yarın baksınlar. Ben de benimkileri söylerim olmazsa. Benim takım elbisem zaten siyaha uygun. Siyah bir ayakkabı alırlar bana.
Tamam hayatım. Görüşürüz.
Görüşürüz hayatım.
Bir gün sonra. Ay dünürüm nasılsın?
Ah Dünürcüğüm, nasılsın? Çocukların telaşı işte. Hadi gel bu işleri bugün halledelim.
İyi hadi.
Ay, sen...
Nereye gidiyorsun sen? Hı?
Benim kızın nişanlığı maviymiş. Senin oğlana da bir siyah ayakkabı alacağız işte. Hadi gel.
Burada erkeklere bir şey var mıdır?
Vardır vardır, bakarız. Ah, şu mavi ayakkabı çok güzel olur benim kıza.
Hı. Hmm.
Yoksa şunu mu alsak altına? Aslında şu daha topuklu, şunu alabiliriz. Bunu alalım bence. Ne dersin?
Tamam. Bana yakışacak mı?
Bir sen de ne istersen.
Oy.
Ay. Neyse dünürüm, sana da pek yakışmadı mı ne?
<laughs>
Ay, bu yaştaki insana zaten bu ayakkabı yakışır mı ya?
Ay ben şunu deneyeceğim. Ay bu bana çok yakıştı.
Hı?
Ay ben bunu kıza alayım. Bu güzel oldu.
Uy, ben de şunu bir giyeyim ayağıma.
Hadi senin oğlana da bakalım ayakkabılarını.
Evet, hadi gidelim.
Parfüm alayım şuradan kızıma. Ah mis gibi koksun nişan gecesinde.
Uy, bu arada zengin bana hava atmaya çalışıyorlar.
Ya oğlan almadın, hadi ayakkabı al. Ay ne kadar kanı ağır bir kadın ya.
Sen beni burada bekle.
Ay biliyorum.
Şurada bir plan yapayım. Ne yapsam bunu acaba? Neyse sonra hesabını sorarım. Bakayım. Burada gerisinde bir şey yok. O benim oğluma da bu çok güzel. Bana yakıştı mı? Tamam. Bana yakıştıysa oğlanıma da olur. Ya da olmaz.
Dünür terlik onlar, terlik.
Terlik mi olur? Ay.
Ay nişan gecesi.
Çok yakışırdı aslında, biliyor musun? Biz düğünlere terlikle gidiyoruz.
Bulamadın.
Silip stopla.
Of, kadınla da işim zor benim ya.
Evet.
Neyse, senin oğlan da kendi baksın artık. Ben kızı hallettim ya. Önemli olan gelin.
Uy. Ama.
Ay
Merhaba.
merhaba. Alayım.
Evet.
Elinizdekileri alayım lütfen.
Şöyle.
Bir parfüm vardı. Evet, ne kadardı acaba?
İkisi 100.000 lira tuttu.
Aa, ayakkabı ne kadar tek başına?
90.000 lira hanımefendi.
90.000 lira. İyiymiş, alayım ben bunları.
Abi de 90.000 liraya çok iyi diyorlar. Vallahi bu zenginlere de bir şey denmiyor herhalde.
Evet hadi paketleyin, gideyim ben.
Evet hemen. Buyurun.
Teşekkürler. Hadi Dünür, gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.